Evet. Şimdi kuruluştan döndü. Peki ben bunu şöyle yapsaydım. Rc eğitim 6 yıl önce kurulu deseydim. Bakalım her şey değişecek miydi? Bakın string tipindeydi. Bunun castingi 0. Eğer sayı ile başlıyorsa o sayıdan dolayı o sayıyı alıyor. Eğer sayı ile başlamıyorsa da e, sıfır olarak alıyor. Bu da önemli bir şey. Eğer 6 ile 6 ile başladığı için casting sonucunda 6'yı aldı, sayıyı aldı, diğerlerini attı. Sayı olmazsa da e, direkt olarak değer sıfıra dönüştürülmüş oldu. Burada çünkü bilemiyor sayı ne geleceğini, içeriği de gezmiyor. Karakterle başlıyorsa bunu sıfır olarak veriyor. Dönüştüğü zamanki artık kuruluşun değeri e, buraya var dump int yazalım. Bu da hata yapıyoruz int kuruluş şimdi daha doğru int kuruluş int kuruluş büyük harf yapacağız. Şimdi daha doğru oluyor. Integer'a dönüştü. Bakın string değil artık sıfır ve bu integer'a dönüştü. Ben buraya 2014 itibariyle yazarsam itibariyle böyle dersek bakalım şimdi nasıl bakın 2014 veri alındı ve integer tipinde artık bu Yine integer fakat sıfır değil. Evet burada da dönüşümleri görmüş olduk. Bunlar ee, integer olursa, bu bir sonraki derste boolean olması durumuna bakacağız.